Yükseliyoruz serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Master serilerinde bir win bir de bozgun aldık. Maalesef ki anlık bir şekilde bitirdik. Geçen videoyu iki win alabilirdim. Hatırlıyorsunuz zaten. Ee, şimdi şu iki arkadaşımız Challenger gençler bizim takımda. Şu Grandmaster olması lazım. Bu da Elmas olması lazım. Ee, rakipte de vardır Challenger yüzde doksan. Aha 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 aha. Aha aha aha. Atıyoruz mu flash? Oba ilk kan. Nice. Lan Thresh sen niye aldın kill'i ya? What are you doing? W T F W T F. Neyse asistimizi aldık. Asist. Adam flash attığım yere Q attı lan. Ya red başlamadım, her maç böyle geri düşüyorum ya. Uf, red başlamam lazımdı. Ya abi ya. Onu da sen al. Tamam. Kardeş payı yaptık, güzel. Yedi beyti. Çok kolay yiyor lan beyti bu. Güzel. Şimdi Tristana'mız üç kill aldı. Tristana'yı kastırıyorum şu an. Ama takım biraz motor gibi ya. Top top aşırı ezilmiş bu top lane. Abi Riven nasıl eziliyor Aatrox'a bu kadar? Bu nereden geldi at kafası? Ya Lee Sin senin ben var ya ağzını etmezsem. Woo! Ölmedim ki. Ölmedim ki. Oley be. Helal lan size. <laughs> Helal be. Çok iyi oyun. Lan tam öldüm dedim. Fatiha'yı okuyayım dedim lan. Sela'yı vereyim dedim kendime. E Q'yu at lan dedim. At dedim bir salise bir salise. Zıplattım adamı, bir koydum, bir de can geldi. Rünlerden. Woo! Çok iyiydi. Çok iyiydi. Abi Yasuo sıfıra birdi, dörde bir olmuş ya. Vallahi o Yasuo taşıyacak ha, adam iyi oynuyor. Ya Riven ölmeyin şuna ya. Vallahi bak Yasuo taşıyacak. Öldü öldü öldü. <laughs> Haberi geldi. Güzel, Yasuo'yu da öldürdüler. Nice, ejderi de aldık. Tek korktuğum Yasuo ya. Biliyorsunuz benim Yasuo'la kötü anılarım var. Bir tane Yasuo vardı West'te. Burası T R ama. O West'teki Yasuo çok efsaneydi abi. Çok efsaneydi. Penta atmıştı var ya. Üf. Top lane de çok. üç level yemiş lan. üç level sen nasıl yiyorsun Riven? <laughs> Adam C C'den çıkamadı. Aha aha.
Geber lan ip. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi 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 hadi. Beyler hadi. Tutarım ben, bizi tutarım. Ben ben tutarım. Ah be, kuleyi verdik. Neyse ama dört kişi falan kestik ya. Bizim çocuklar kuleyi al al al. Alırsınız alırsınız. Tamam, tamam güzel. Hadi Tris koçum, güveniyorum sana. Ay öldüler. on üç level adam. yüzde elli elli. Tamam güzel güzel, giremeyecek giremeyecek. Aha aldım vallahi aldım. Aldım, baron aldım. Ama çıkın oradan, çık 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 çık. Girmeyecektik ya vallahi, girmesek iyiydi. dört değil, bir kişi de kaldı baron. Of of. Tris Tris adamların içine niye giriyorsun Tris? Abi. E bizimkiler ne oldu? Yok oldu yine. G G ya. Sinirleniyorum böyle olunca. Niye ejdere girdik ki biz? Kaybettik neyse. Oğlum o düzgün oynayın. Düzgün oynarsanız kazanacağız. Şuraya bak, useless karma, useless Riven. İki kişi level. on üç level'sın, üç level fark yiyorsun ya. Vurdum abi hasarımı. Tris gelsene. Tris donmuş abi. Ya yenildiğim maçlara bak abi, yenildiğim maçlara bak. Salaklar ya. Yemin ediyorum bunlar salak ya. Bu kadar çöp olamaz ki bir insan. Taşıyacağım en güçlü benim oyunda. Ölmeyeceksin. Bu kadar useless olmaz. Karma hiçbir şey yaramıyor. Riven hiçbir şey yaramıyor. Şuraya bak abi. Riven yedi K vurmuş ya. Riven yedi K vurmuş. Neyse abi, tilt olmak. Tilt olmak da yani bir şey olmayacağı için, bir şey olmayacağı için oynamaya devam ediyorum. İnşallah kazanırız ama bir winle başlayıp iki bozgun almak, ikisi de böyle unlucky olması benim seri maçlarımda bir şey olduğuna işaret gerçekten. Seri maçlarında Elmas birde yedinci. yedincide çıkmıştım. Master'dayız şu an, ikinci kez serileri atıyorum. Halimizi görüyorsunuz yani. T R'nin hali, diyecek bir şey yok. İkinci, üçüncü maça geçiyoruz. <sighs> Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, karşı takım garip bir takım kurdu. Kalista'ya güveniyorlar. Ben bir or- Ha, Kalista'nın adı güzelmiş. Bu Kalista'ya oynayacağım. iki level'da buraya gank atacağım. Çünkü bu adam hariç hasar verecek bir Kennen var. Sylas'tan o kadar fazla hasar çıkmaz. Bu adamı kastırmazsam maçı kazanırız. Vur şimdi. Öldü bu. Ez kolay. Samet Parlak takticix.
Kolay. Artık taşırsın kardeş. dört kill aldırdım yani. Değil mi? Saldım hepsinde. What the fuck? Ocan nereden geldi ya? Oğlum A M K var üstünde, kazma var. Karşı adamda bot var lan. Gidin kesin. yedi sıfır on sıfır olman lazım Tris. Senin. Allah Allah. Birebir karşılıklı farm yapıyor orada ya. Ben bu dört kill'i Kalista'ya versem şu an elliye sıfır olmuştu o adam. Tris flash'ını atma sen. Tris öldü ya. Zilean'ın ultisi vardır diye düşündüm de Zilean beş level'mış. Abi şu Kalista'nın üç kill'i var. O kadar campledim. Oğlum Kalista oynamasın diye campledim. Adamın üç kill'i var. Ölmeyin ya. Abi şu Riven Aatrox almıştı geçen maç, karşıdaydı. Ona, ona iki oynuyordu ya. Beyler beş kişi geldiler. Kaçın. Ben kaçtım abi. Vurmuyor ki Tris. Hayvan gibi hasarı var, vurmuyor. <laughs> Şans oyunu League of Legends. Şans oyunu. Oğlum bundan sonra Master'a çıkacağım. Öyle video çekeceğim. Master serilerini video almayacağım. Gençler bu sondu yani. Master'a çıkacağım, ondan sonra video çekeceğim. Hoş, güzel. Yardım et, yardım et. Tris vur vur vur. Oğlum vur, tek atman lazım. Kendine güven lan. Oğlum bu Tris kendine güvenmiyor ya. Tris kendine güven oğlum, korkma. Vursan ikisini de keseceksin. Oğlum sen overfeed'sin. üç tane eşyan var. üç eşyan var. Vurun artık lan. Vurun Tris ya. Tris vur. Tris vur. Sokayım, vurun lan biriniz artık. Şu karma senden çok vuruyor ya. Kalista ne karması. Tris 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 vursana Tris. Lan Tris vur şuna, vur. Aha bak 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 Tris'in hasara bak, gördün mü? O nasıl bir giriş? Sattı lan. Vurdum abi.
Hadi kesin şunu. Aldık aldık aldık. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Heh helal. Şöyle amık. Şöyle lan, şöyle. Kalista'ya bak. Zilean ultisi var diye flash içeri atlıyor. Senin <laughs> senin kafadan istiyorum ya. Kafalar güzel. İçiyoruz. Abi Zilean ultisi var, flash atmalıyım, nasıl olsa doğacağım. Çok, çok iyi, çok iyi. Devam et, devam et, devam et. Devam et lan, canlara bak. Şu, o o o. Koçum vur oğlum. Vur oğlum, yardır lan, zıpla. Kobe Bryant mısın? <laughs> Çıldırdı adam. En sevdiğim Jarvan da bu abi. Adamları yalnız yakalayıp girmek. Helal. Bizim Tris vuruyor. Aldık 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 aldık. Nice, G G. Let's go. İşte böyle. Oh, işe yaradı lan yaptığım taktik. Geç açıldı ama bak ona o özgüveni ben verdim dedim. Oğlum korkma lan dedim. Ne korkuyorsun oğlum dedim. Sen dedim Tristana'sın, yok edersin dedim. iki bin iki bozgun. Gençler <laughs> evet, sizleri heyecanlandıracağım. Diğer serinin son maçını bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Onu tek maç atarım büyük ihtimalle. Master olabilecek miyiz? Master'dayken Master Chef çıktı, pardon. Evet arkadaşlar, Master olabilecek miyiz, olamayacak mıyız? Bir sonraki videoya kalıyor. Şöylece bir kime honor vereyim abi, ben yine Tris'e verelim hadi. Tris'e honor verdik. Hasarlara masarlara bakacağım. iki win, iki bozgun. Hasarlar. Oğlum bak, Tris'ten sonra da en çok ben vurmuşum takımda. Nasıl bir Jarvan'sın sen ya. Karşı takım eşit vurmuş hep. Neyse, güzel maçtı diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Master serisinin son maçını orada oynayacağım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.